Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2023 Taksim 105.081 ihale kayıt numaralı Özgürlük Mahallesi Kütüphane Yaptırılması İşi. İhalemize teklif veren istekli sayısı 3. Birinci sırada bulunan istekli Tevfik Övmen, ikinci sırada bulunan istekli Abdullah Durmaz, üçüncü sırada bulunan istekli EAG Grup Yapı Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 4.092.618 Türk Lirası 66 kuruş. Tekrar ediyorum. 4.092.618 Türk Lirası 66 kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle teklifleri e-kapı üzerinden açıyoruz. Birinci sıradaki istekli Tevfik Övmen teklifini açıyoruz. 3.193.106 Türk Lirası 22 kuruş. Tekrar ediyorum. 3.193.106 Türk Lirası 22 kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 95.793 Türk Lirası 19 kuruş. İstekli 110.000 TL tutarında 22.05.2023 tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Teklifi geçerlidir. İkinci sıradaki istekli Abdullah Durmaz. 4.166.016 Türk Lirası 8 kuruş. Tekrar ediyorum. 4.166.016 Türk Lirası 8 kuruş. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 124.980 Türk Lirası 48 kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. 135.000 TL tutarında 20.02.2024 tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerli. Üçüncü sıradaki son istekli EAG Grup Yapı Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. 2.796.007 Türk Lirası 50 kuruş. Tekrar ediyorum. 2.796.007 Türk Lirası 50 kuruş.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 83.880 Türk Lirası 23 kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. 90.000 TL tutarında 22.05.2023 tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerli. Gerekli değerlendirme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım